Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun konsolundan sizlerle beraber Outlast oynayacağız. Oyunumuza başlayalım. Normalde oynayacağım ben. Evet, tamam.
Department of Agriculture Commissioner Salazar says changing weather patterns are to blame for livestock behavior.
Oyunumuza başladık şu anda. Şu an işte şu an ormanın içinden gidiyoruz gideceğimiz yere doğru.
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Oyun korku oyunu. Beraber korkacağız.
Seems the Arapahoe Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors between the hours.
Ne oluyor lan? Radyo gitti şu an. Başlayacağız şimdi işte. Oyun bayağı korkunçmuş. Yani öyle diyorlar. Bu ne? Documentary. Tamam. Pillerimiz. Bunlar çok işe yarayacak. İleride yani bulmamız lazım. Her deliğin altına bakmamız lazım işte. Evet. Evet. Gece görüş. Hadi gidelim. Allah belanı, ödüm koptu lan. Arabamız ne bu arada? F ile bunu yakıyor. Oo, iyiymiş lan araba. Tab'a basarak görev, tamam. N'ye basarak notlar. J'ye basarak dokümentary, tamam. Ah, Allah, kapıdan da geçebileydim. Tamam, geldim. Burada bir şey var mı? Tamam, yok bir şeymiş. Gidelim. Left mouse button. Ha. Tamam. Açtık, güzel. Kapımızı açtık. Gidiyoruz. Şurada. O ne lan? O ne lan? O neydi lan? Korkutmayın lan. Not açıldı aşağı tarafta. Yok, notmuş, harbiden notmuş. Monster yok asıl. Tamam. Çık. Tamam, çık çık. N harfi not. Tamam, okudum lan onu.
Run left shift, tamam. Açalım kapımızı. Kilitli. Ne yapacağım? Orada bir şey var. Oradan mı gireceğiz? Burada kilitli kapısı. Şu tarafa gideyim. Burada pil mil var mı? Yokmuş daha. Left CTRL eğiliyormuş. Tam normal zaten oyun. Saving. Kesin korkunç bir şeyler olacak. Save'ledi oyunu burada. Kilitli. Şu an geldik, buradan tırmanacağız. Buradan space zıplıyoruz, tamam. Çıktık. Oradan yine iyi yürüdüm la, ben düşerdim normalde. Ananı avradını. Pil falan var mı burada? Karanlıkta daha iyi gözüküyor. Parlıyormuş piller çünkü. Açalım, tamam. Neyse hadi gidelim. <laughs> Ne oldu lan? Burada pil mil var mı? Pil! 3 tane pilimiz oldu. Burası açılıyor mu? Aç. Burada da dokümenteri varmış. Tamam. Alalım dokümenteriyi. Aldık dokümenteriyi. J. Okumayacağım çünkü İngilizce pek de iyi değil. Ananı avradını. Ben oradan orası kapı. Ne yapacağım burada? Kapat kapat ses. Ha. Ne yapacağım? Tırmanıyormuş, tamam. Yanlışlıkla space'e bastım, tırmandı. Aa. Dürtecek miydi lan bu beni? Lan iyi yırttık ha. Oh geldik. Açılmıyor değil mi? Açılmıyor. Ama ayıp be. Burayı kim astı ya? Herkes asmış. Sen daha yaşıyor musun? Allah belanı ya.
They killed us.
They killed this. Tamam bırak bırak tamam. Orada adam var, kapat. Kapat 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 kapat. Tamam dinleyeceğim seni. Ya da hadi gidelim. Gitmiştir. Gitmiş.
Oğlum bizim adamız nefes alma sesinden korkmaya başladım ya. Bu nasıl bir oyun ya? Allah. Allah. Koçum konuştu. Ah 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 ah, sen kimsin? Ah ananın ah attı. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan, sen kimsin? Sen kimsin?
And who are you then?
Ha, o da bana sen kimsin diye soruyor.
I see.
Ne? I see merciful apostle the God calling.
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
İngilizcem kötü ya.
You have a calling.
Neyse başladık şu an. Camlar batmış her yere. Allah, her taraf kan lan. Her tarafta kan var. Şunları bir tane kaydedeyim lan. Burada ne işkenceler yapmışlar ya. Adamın kolu gitmiş. Bu dokümenteri var burada. Al. Okuyormuşum gibi alıyorum bir de. Kapat. Aç aç. Aa, bu pili götürüyordu değil mi? Unuttum bak. Yok, bunu açmayak. Kapat. Işık var ne de olsa. Şunu da kapat. Ah, geçemedim lan. Ah, kapat. Gelmesinler arkadan. Burada pil mil. Şu tarafta pil. Burada ne var? Dokümenteri. Bu her taraf dokümenteri dolu ha. Okusak belki bir şeyler anlayacağız da okuyamıyorum ya. Yani üşeniyorum. Q ne yapıyormuş? Ha, Allah belanı, boş yere pil değiştirdim. Ya üf. O kim lan? O yaşıyor mu? Dayı iyi misin? Zıplamayacak değil mi lan üstüme? Sağ ol. Zıplamadım. Sağ ol. Siz bana bir şey yapacak mısınız? Ne izliyorsunuz lan? Ulan aşağı tarafta not sesi geldi. Ödüm koptu ya. Ben buraya niye geldim? Pil mil var. Pil mil mi var burada? Eğileceğim mi? Ha, şurayı geçmek içinmiş. E niye geldin? Buna mı atacağım? Buraya niye geldin? Burada kesin pil vardır ha. Çok karanlık. Ya şurada bir şey parlıyor. Keyboard control SP, şu aşağıda da bir şey parlıyor. Onu nasıl gördüm acaba ya? Çok Allah. Ah ah ah. Aa! Yok mu lan bir şey? Ha bak şuradan geçerken görmüştüm. Adamın böyle bacağının arasında bir pil gibi bir şey var. Aha evet bak parlıyor. Çıktığımda bir şey çıkmasın karşıma. Ne olur. Bir şey yok, kimse yok. Bunu almak için mi buraya geldim ben? Niye bunu aldım ki ben? Daha 8 dakikam oldu ya başlayalı.
Hadi gidelim. Allah belanı versin. Senin ağzına yüzüne ne oldu? Senin ağzına yüzüne ne oldu? Sana ne oldu? Sana ne oldu? Neyse beyler, bugünlük bu kadar yeter. Bitiriyorum bölümü.